Bir damak, bayramın damak tadını hep birlikte paylaşmak. Çikolatayla fıstığın efsanevi aşkı damakla var mısın bu bayramda sevdiklerine bir güzellik yapmaya?
İşlem tamam mı?
Tamam Engin Bey, kolay gelsin.
Hadi bakalım kolay gelsin. Kobi işin rast gitsin. Yapı Kredi mobil gitsin. Herkes bir oh be desin. Hadi bakalım kolay gelsin. Bankanız size gelsin. Teknolojik çözümlerle iş kolay ilerlesin.
Esnafımız, sanayicilerimiz, iş insanlarımız. Her işiniz kolay gelsin diye Yapı Kredi yanınızda. Siz de Yapı Kredi Mobil'i indirin, mobil onaydan nakit akışı takibine kadar birçok teknolojiyle işinizin önündeki sınırları kaldırın.
Kolay gelsin.
Doğru kalite, doğru fiyata CarrefourSA'da. Seçili tablet çikolatalarda %25 tasarruf.
Doğrusu CarrefourSA'da, doğruca CarrefourSA'ya.
Suyu koruyarak yetiştirilmiş.
Toprağın değerini bilerek yetiştirilmiş.
Ben kaç yıllık Lay's çiftçisiyim, oradan biliyorum. Sen nereden biliyorsun?
Ben de yılların Lay'sçisiyim.
Lay's çıtırtısı bizim toprağımızın, bizim çiftçimizin armağanı.
Migros'la Ramazan sofralarına Algida Maraş usulü lezzet. Algida'nın ustalık eseri Algida Maraş usulü dondurma daha yoğun süt ve bol Antep fıstığıyla yenilenen tadıyla 14-24 Nisan tarihleri arasında sadece 54 lira 90 kuruşa Migros mağazaları ve ücretsiz teslimat seçeneğiyle Migros uygulamasında.
Migros size iyi gelecek.
Yenilenen Milka ile tanışın. Şimdi daha fazla kakao ve daha çok Milka lezzeti. Tadını Alp sütünden alan Milka, şimdi ağızda daha çok eriyen yeni formunda. Milka, kalpleri yumuşatmanın tadı bir başka.
Kestik.
Belki bir film seti değil ama sonuçta benzer hikayelerimiz var hayatta. Sıcak, soğuk, rüzgar derken cildimiz kupkuru oluyor. Benim bu hikayedeki rol arkadaşım Bepanthol Derma Cilt Bakım Kremi.
İçeriğindeki provitamin B5 ile gün boyu kuruyan cildi koruyup nemlendirir.
Unutma, her gün yeniden, her gün yenilen.
Bepanthol Derma Cilt Bakım Kremi.
Bayer'den.
EasyCep'te telefonunu da satabilirsin. Hemen easycep.com'a gel, telefonunun değerini öğren. Final teklifi onayla, paran bir saatte hesapta.
EasyCep, yenilenmenin yeni kolayı.
Koltuk, kumanda ve gün sonu keyfi için çikolata kalmadıysa...
Kalmasın aklın.
Ülker sütlü kare çikolata Migros Hemen'e özel ücretsiz teslimat fırsatıyla dakikalar içinde kapında.
Flo'yla bu bayram hepimiz bir adım atalım. Oyunu başlatacak bir adım. Tatlı sürprizler yapmak için başka bir adım. Bu bayram Flo'yla herkes bir adım atacak. Biliyoruz ki atılan her adım mutluluğa çıkacak.
Eğilme, hiç gerek yok. Tam bir Bosch. Baksana esnek çok. Tam bir Bosch. Karşınızda Bosch Unlimited 7 kablosuz dikey süpürge. Tam bir Bosch.
Tatlı dilim.
En çok da bu sene nerede o eski bayramlar diyoruz. En çok da bu sene o bayramları özlüyoruz. Bu zor günleri de hep birlikte aşarak yeniden mutlu bayramlarda görüşeceğiz. Bayramımız umutlu olsun Türkiye.
Neredesin sen?
Kent.
En yakın rakiplerine kıyasla sızdırmaları önlemede daha iyi.
Prima, sızdırmalara karşı Türkiye'nin bir numaralı koruması.
Ramazan sofralarında da Pepsi lezzeti yanında. Şimdi 2,5 litrelik Pepsi'lerde milyonlarca Pepsi para, Hopi paracık, hediye internet ya da 101 Plus çipi seni bekliyor. Ramazan'da da hepsi bir yana, Pepsi bir yana.
En tatlı bayram alışverişinin 6-19 Nisan tarihleri arasında Lokum Akademisi kakaolu krema dolgulu lokum 59 lira 90 kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Migros size iyi gelecek.
Nivea Q10 Power'la sadece 7 günde azalmış kırışıklık görünümü ve daha sıkı bir cilt.
Uçak, tren, vapur ve otobüs seferleri için
118 80 80.
Günlük koşturmacalara lezzetli bir ara. Serinleten çıtır çikolata arasında nefis sütlü krema Kinder Pingui. Serinleten çikolata mutluluğu.
Migros'la Ramazan sofralarına Algida Maraş usulü lezzet. Algida'nın ustalık eseri Algida Maraş usulü dondurma daha yoğun süt ve bol Antep fıstığıyla yenilenen tadıyla 14-24 Nisan tarihleri arasında sadece 54 lira 90 kuruşa Migros mağazaları ve ücretsiz teslimat seçeneğiyle Migros uygulamasında.
Migros size iyi gelecek.
Bulaşık yıkarken enerji tasarrufu yapmaya ne dersiniz? Uğraşangiller sıcak su kullanırken pratikgiller soğuk suya geçtiler. Fairy'nin güçlü yağ çözme gücüyle hem kusursuz temizlik hem de 300 TL'ye varan enerji tasarrufu sağladılar. Fairy soğuk suda bile tertemiz yıkar, cebinize iyi bakar.
Setur'da bunca fırsat varken içinde rahat gel. Sen tatile kiminle çıkıyorsun? Gelsin.
Setur'la yalnızca %1'ini şimdi öde, kalanı tatilden önce. Üstelik 1000 TL'ye varan World Puan hediyesiyle.
Aradığın tatilse tur.
Tak çıkar çok kolay.
Tam bir Bosch.
Pek pratik bu olay.
Tam bir Bosch. Karşınızda Bosch Unlimited 7 kablosuz dikey süpürge. Tam bir Bosch.
Yemek Sepeti Market'le
Taze yiyelim, taze içelim.
Domates bitmiş.
Tazeleyelim, taze taze, taze yiyelim.
Ya kurumuş kalmış.
Tazeleyelim, taze yiyelim.
Sıcak ekmek?
Almamış abi, açız.
Özenle seçilmiş taptaze sebzeler, sıcacık ekmekler, simitler. Yemek Sepeti Market'le dakikalar içinde kapında.
Yemek Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Tefal'in yeni robot süpürgesini, yani beni neden seçmelisin? Lazer teknolojim için mi? Yapay zekam için mi? Dahası da var. Sadece 8 santim yüksekliğimle sınıfımın en incesiyim. Tefal'den Explorer.
Anne ben geldim.
Okul nasıldı?
Ejderhalar diyarına uçtum.
Yumuşacık iki kek diliminin sarıp sarmaladığı nefis sütlü krema ve bal. Kinder süt dilimi masum anların atıştırmalığı.
En tatlı bayram alışverişinin
Migros'ta, iyisi ucuza Migros'ta, iyisi ucuza Migros'ta.
6-19 Nisan tarihleri arasında Patislav Madlen çikolata 39 lira 90 kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Migros size iyi gelecek.
İşte yeni Nescafe 3'ü bir arada. Şimdi daha zengin kahve tadı ve yumuşak köpüğüyle. Artık herkes kendine geldiğine göre.
Hadi muhabbeti köpürtelim.
Mükemmel tat. Nescafe 3'ü bir arada.
Arada ıslak saçla dolaşmak iyi gelebilir. Çünkü biz sevdiklerimize iyi geldiğimiz zaman iyiyiz. Bu yüzden ilk adım kendimize dikkat etmemiz. Redokson üçlü etkinin içeriğindeki C, D vitamini ve çinko bağışıklığın normal fonksiyonunu destekler. Redokson, iyiliğinizin gardı.
Bayer'den.
Erikli olarak afet bölgesine ilk günden beri sularımızı ulaştırmaya devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki gücümüzün kaynağı umudumuzda, dayanışmamızda. İşte bu güçle iyileşeceğiz, iftar sofralarında buluşmaya devam edeceğiz.
Sivilcelerinize söz geçiremiyor musunuz? Yeni Nivea Derma Skin Clear Exfoliator arındırıcı kremle tanışın. Klinik olarak test edilmiş formülü cildin doğal yenilenme sürecini destekler ve sadece 7 günde sivilce görünümüne karşı etki sağlar. Yeni Nivea Derma Skin Clear. Hemen deneyin.
Mentol kristalleri ve yoğun ferahlık veren aromalar sayesinde 60 dakika süren ferahlık.
Yeni Nivea Derma Skin Clear ile sivilce karşıtı yüz temizleme rutini. Pürüzsüz bir cilt için hemen deneyin.
Doğru kalite, doğru fiyata CarrefourSA'da. Seçili ağız bakım ürünlerinde %40 tasarruf.
Doğrusu CarrefourSA'da, doğruca CarrefourSA'ya.
Opet sunar. 100. yılımızda farkı açıyoruz. Ultra Force'un yaratıcılarından.
Opet Ultra Force lütfen. Yolumuz uzun.
Marketleri ultra yapanlardan.
2501, 2502, 2503 binlerce ürün. Hepsi sizin için.
Farkı açıyoruz. Yeni ürün ve hizmetlerimizle farkı açıyoruz. Opetse fark eder.
Kırışıklık görünümünü 5 dakikada azaltmak mı? Yeni Nivea Q10 anında etkili serum. İçeriğindeki saf Q10 ve peptitlerle sadece 5 dakikada ince çizgi görünümünü azaltır. Üstelik uzun vadede derin kırışıklıklarda bile etkili. Yeni Nivea Q10 anında etkili serum. Hemen deneyin.
Koltuk, kumanda ve gün sonu keyfi için çikolata kalmadıysa...
Kalmasın aklın.
Ülker sütlü kare çikolata Migros Hemen'e özel ücretsiz teslimat fırsatıyla dakikalar içinde kapında.
Alp gel gel. Yürüyeceğiz.
Merak etmeyin yeni emekliler. Yürüyüş şart değil. Dinlemeniz gereken tek tavsiye var: EYT. Yani emeklilikte yapı kredi teklifi. Siz de başvuru anında Yapı Kredi'yi seçin. 8500 liraya varan nakit promosyon kazanın.
Yapı Kredi.
Sana söz emekli kardeşim, emekli dostum. Kurban Bayramı'nda senin ve tüm emeklilerin hesabına 15 bin lira bayram ikramiyesi yatıracağım. Sana söz, yine baharlar gelecek, Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Sana söz.